<clears throat> Bu renk beni soluk mu gösteriyor? Neyse, bugün de böyle olsun. Bugün de bu renkte olsun. Çünkü hep siyah, hep böyle baktım biraz thumbnail'lere de böyle hep beyaz siyah, beyaz siyah tişört <laughs> giymişim. Hiç renkli tişörtüm yok. Olsun, bugün de böyle olacak. Evet, hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün genel olarak kendimi yeriyorum aslında kanalda ben. Ama bununla ilgili önceden bir tane daha video atmıştım galiba. Onu bulursam şuraya falan koyacağım. Bugün yine kendimizi yerdiğimiz bir yerdeyiz. Çünkü galiba insanlar yaşlandıkça, yani yaş aldıkça galiba kendinle alakalı bazı şeylerin farkına varıyorsun. Önceden böyle biriymişim veya hala böyle biriymişim. Yani bunu neden törpülemiyorum veya neden bunun üstüne gitmiyorum diye veya neden böyleymişim gibi böyle kendinizi sorguluyorsunuz. Ben de birkaç gündür, birkaç haftadır diyeyim, kendim böyle bazı şeye takıldım. Kendimle alakalı bir şey keşfettim ve ona takıldım. Yani ben genel olarak korkak bir insanım. Genel olarak korkak bir insanım. Bu da şeyden geldiğini düşünüyorum. Ben bazı işi yaparken her şey benim kontrolümde olsun. Her şey. Yani 5 dakika sonrası da, 3 dakika sonrası da. Bu bence çok kötü bir şey bu arada. Yani bu kesinlikle çok kötü bir şey. Böyle bir şeyin her şeyini kontrol edemezsiniz. Çünkü hayat bu. Yani kontrol edemezsiniz. Kontrol edemediğim için bazı şeylerden korkuyorum ben. Yani korkuyormuşum ve korkmaya devam ediyorum. Bunun üstesinden gelmeye çalışıyorum bu aralar. Ve bunu böyle dile getirdikçe, mesela size anlattıkça veya canlı yayınlar açıyorum mesela. İnsanlarla konuştukça daha çok farkına varıyorsun ve hani bunun farkına vardığım için de galiba bunu ilerletmek veya bunun üstesinden gelmek çok daha kolay olacakmış gibi. Peki bu benim korkum neden geliyor? Yani genel olarak neyden? Şöyle bir işi yapmakla alakalı değil benim korkum. Çünkü yani zamanında böyle yılbaşını galiba 2023'ün yılbaşıydı. 2024'e girerken, yok 2022'de 2023'e girerken pardon. Yani 2023'ün ilk günü iş teklifi geldi ve direkt hiç düşünmeden İstanbul'a taşınmıştım mesela. Yani böyle bir korkudan bahsetmiyorum. Bir şey yapmak korkusundan bahsetmiyorum. İşini değiştirmek, iş alanını değiştirmek, böyle korkulardan bahsetmiyorum. Çünkü bunları genel olarak yapabilen bir insanım. Benim korkum birazcık ilişkiler hakkında geliyor. Şöyle, yani hep ilişki konuşuyoruz ama ben ilişki konuşmayı çok severim. Bu ilişkilere de kafa yorduğum bir insan değilim. Böyle şey yapan bir insan değilim asla. Hani ondan bahsetmiyorum genel olarak. Ama şunu fark ettim kendimle alakalı. Bir insanı çok sevmeye korkuyorum. Evet, neyden bahsediyorum? Tamam. <clears throat> Bir insanı sevmeye korkuyorum. Yani çok sevmeye. Bu arada çok aşık olmak, çok sevmek isteyen biriyim zaten. Ama kendim bir insandan çok hoşlanınca, çok sevince nasıl bir hale büründüğümü biliyorum. Tamam mı? O yüzden Bu arada bir insan sevmeye korkmuyorum. Ya demek istediğim şu, bir insan sevmeye korkmuyorum. Bir ilişkiye başladıktan sonra, onunla hoşlandıktan, onu şey yaptıktan sonra onu üzmekten, onu kırmaktan korkuyorum. Tabii ki de her şey konuşulup hallolacak bir durumdayız. Yani aklı başında insanlar bunu yapar. Ama bir insanı üzmeye, bir insanı kırmaya gerçekten korkuyorum. O yüzden de kendimi bazı durumlarda çektiğimi fark ediyorum. Yani kırmamak için. O insan gerçekten çok hoşlandım. Onu kıramam. Yani onu üzemem. Ya üzersem ya kırarsam onu. Bu çok gerçekten burada kendime kesinlikle yeriyorum. Çünkü asla doğru bir bakış açısı değil. Şundan da korkuyorum. Bir arkadaşlarım sevmezse. Bundan da korkuyormuşum. Yani şu an asla böyle bir durum yok. Şu an dedim ki Emre ne kadar salak bir insansın ki böyle durumlar içindeydin. Çünkü ya ben geçmişte çok daldan dala atlıyorum bu arada ama geçmişten çünkü hepsi birbiriyle bağlantılı. Geçmişte böyle çok içime kapanık bir insandım. Ve hani bir insanı hayatıma getiren bir insan arkadaşlarım sevmezse ne olacak? Ya arkadaşlarım sevmezse, ya arkadaşlarım onunla iyi anlaşamazsa, ya arkadaşlarım şöyle bir şey derse Emre yakışmıyorsunuz yani. Bunların hiçbir önemi yok. Şimdiki Emre'ye dönüyoruz. Bunların hiçbir önemi yok. Yani bir insanı seviyorsan seviyorsundur. O insanı seviyorsun çünkü onunla güzel vakit geçirdiğin için, onun her şeyini sevdiğin için, yani bir insanı gerçekten yaptığı bir mimi bile sevebilirsiniz. Böyle şeylerle bulunduğum için diyorum. Yani bir insandan gerçekten onun mimiğini, onun bakışını sevecek kadar hoşlanabilirsiniz. Bulundum. Bu durumlarda <laughs> bulundum. O yüzden bu örneği veriyorum. Ama ya önceden düşündüğümde diyorum ki bu çok saçma. Çünkü o insanla o ilişkiyi yaşayacak olan sensin. Arkadaşların değil. Arkadaşların sevmese de olur. Ya tabii ki de arkadaşlarım iyi anlaşsınlar. Arkadaşlarımla güzel vakit geçirelim hep birlikte. Ama şu durum asla şu an umurumda bile değil. Önceden bunu gerçekten kafama takardım. Arkadaşlarım bizi birbirimize yakıştırmaması. Ve arkadaşlarım Emre sana uygun biri değil. Görsel açıdan diyorum. Tamamen bunları görsel açıdan diyorum. Tabii ki de benim görmediğim kişisel olarak arkadaşlarımın beğenmediği şey de olabilir. Bunu tabii ki de arkadaşlarım söyleyebilir. Ama hani görsel olarak bir insanın bu arkadaşlarım bana yakıştıramayabilir. Çünkü herkes herkese yakıştıramayabilir, yakıştıramayabilir. Ama ben onu beğenmişim. Yani ben onu her şeyle beğenmişim. Bu durumlardan korkuyorum. Ya arkadaşlarım beğenmezse, ya onu kırarsam, ya üzersem. Böyle durumlar içinde olduğum için birçok gerçekten farklı durumlara gidebilecek. Yani bunu hiçbir şekilde bilemezsin. Ama farklı durumlara gidebilecek, güzel şeyler yaşayabileceğim birçok insanı kaybettiğimin farkına vardım. Ya, biliyorum iş işten geçiyor. Yani çoğu zaman iş işten geçiyor. Çünkü insanlar bilmiyorum.
Yani iş işten geçiyor. Buna ne kadar üzülsen de, ne kadar kırsan da belki ileride düzelir. Bunu bilemezsin. Ama ne kadar kırsan üzülsen de iş işten geçiyor ama sen de hayatına devam etmek zorundasın. Geçmişe takılıp kal. Şu an kendime konuşuyormuş gibi hissediyorum ama bunu gerçekten içten hissettiğim için size söylüyorum. Geçmişe takılı kalmanın hiçbir manası yok. Güzel insanlar hayatına girmiş olabilir. Bazı hatalar yapmış olabilirsin ve bu hatalardan dolayı o insanın hayatından çıkmış olabilir ama hayat devam ediyor. Tabii ki de onlar gibi bütün insanlar gelebilecek. Yani gerçekten bazı anları hatırlamayabilirsin ama hisler kalıcı kalıyor. Ama bu sana her şeyi öğretiyor. Hepsi bir şey öğretiyor sana. Ve böylelikle ilerideki insanlarla tanışıyorsun. Tabii ki de onlardan, geçmişteki insanlardan daha iyi insanlar karşına gelecek. Sana aynı hisleri veya daha fazlasını yaşattırabilecek insanlar karşına çıkacak. Kendime artık notum mu diyeyim, kendime artık böyle bir şeyler yapma Emre mi diyeyim. Korkma. Yani hiçbir şeyden korkma. Hiçbir şeyden ya. Hani her şeyin çünkü üstesinden gelebiliyorsun. Her şeyin üstesinden gelebilirsin. Yani ilişkiler konusunda diyorum. Bunların hepsini ilişkiler konusunda diyorum bu arada. Yani çabalamak, gelişmek zorundayız. Gittikçe daha da saçmalıyorum bu arada ama siz gerçekten demek istediğimi, içimden ne geliyor onu anlatabildiğimi biliyorsunuz. Ya kendim için geçmişten, ya şu an fark ettiğim şey en son olarak bu. Bunu birçok zaman, ben birkaç hafta boyunca düşünüyordum. Tabii ki de asla artık böyle biri olmayacağım ya da böyle biri olmamaya çalışacağım. Ama olmayacağım diyeyim. Yani kesin, kesin bir kanıda varım. Böyle birisi olmayacak artık. Çünkü bundan rahatsızım. Bunun ne kadar rahatsız bir düşünce, ne kadar rahatsız bir tutum olduğunun farkındayım. Bunu değiştirmek zorundayız. Bunu değiştirmek zorundayım. O yüzden kendime not mu diyeyim? Çünkü kendimi yerdiğim bir video bu. Kendime not. Böyle bir şey artık olmayacak. Sizin böyle bir şeyiniz var mı? Kendinizi yerdiğiniz, kendinizi geçmişte ya ben böyle bir insandım, bunu şu an fark ediyorum veya böyle böyleydim ama bunun üstesinden geldim dediğiniz bir şey var mı? Her şeyi tabii ki de aşağıya yazabilirsiniz ve bunun hakkında konuşacağız tabii ki de. Sizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Böyle bir terapi session, yani bedava bir terapi session'dı bizim kendi aramızda. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bye bye.